Allah'ın hayvana dönüştürdüğü kral olarak bilinir. Bühtünnasır, bilinen adıyla Nebukadnezar. Dünyaya hükmetmeyi başarabilmiş dört hükümdardan biri olan Babil kralı. Eşi için dünyanın yedi harikasından biri olan Babil'in asma bahçelerini yaptırdı, Kudüs'ü yerle bir etti, Süleyman mabedini yıktırdı. İnandığı putlara tapmayanları diri diri yaktı, en sonundaysa tanrılığını ilan etti. Onu yedi yıl boyunca hayvan gibi yaşamaya iten olaysa şöyle yaşandı. Gecenin birinde Nebukadnezar bir rüya gördü ancak etkisinden çıkamadığı rüyayı hatırlayamadı. Ülkedeki tüm kahinleri toplayarak gördüğü rüyanın anlamını sordu. Ancak kral rüyayı hatırlayamadığından kahinler de rüyayı yorumlayamadı. Kral bunun üzerine ülkedeki tüm bilginlerin öldürülmesi emrini verdi. Ülkede yaşayan bilginlerden biri de Danyal peygamberdi. Danyal peygamber krala gördüğü rüyayı hatırlattı. Bu rüyada şehrin ortasında devasa bir heykel vardı ve yüzü Nebukadnezar'ın yüzüydü. Heykelin baş kısmı altından, gövdesi gümüşten, beli bronzdan, bacakları demirden, ayakları ise kildendi. Danyal peygamber rüyayı yorumladı. Nebukadnezar Babil'i çok güçlü kılacak, ardından Babil yakılıp yıkılacaktı. Rüyadan sonra depresyona giren ve ardından aklını tümden yitiren Nebukadnezar yedi yıl boyunca sarayın bahçesinde hayvanlarla birlikte otladı, dışarıda yaşadı ve de yıkanmadı. Tırnakları ve vücudundaki kıllar hayvanlardaki gibi uzamaya başladı. Nebukadnezar'ın ölümünden sonra Persler Babil'e girdiler ve Babil'in asma bahçeleri de dahil olmak üzere Babil'i yakıp yıktılar.